Aynı tutkuyu paylaşan iki dost, Emre ve Karayel. Emre, Karayel'in üzerine titrer.
Geldim, geldim.
Kendi elleriyle besler.
Aferin, aferin.
En iyi antrenörlerle çalıştırır. En iyi jokeylerle yarıştırır. Karayel'in kıymetini en iyi Emre bilir. Emre gibi bir yarışseverin kıymetini de en iyi hipodrom.com bilir.
At yarışı tutkusu hipodrom.com'da yaşanır. Nokta.
At yarışı burada oynanır.
Merhaba dostlar, herkese selamlar, sevgiler. At yarışı burada oynanır diyoruz. At yarışı tutkusu burada yaşanır diyoruz ve hipodromcom sponsorluğunda düzenlediğimiz artık klasik hale gelen Padok Global yayınımızda Delaware Park yarış programını değerlendirmek üzere karşınızdayım. Bugün 8 koşulu bir yarış programı var. Haliyle de 2 altılı ganyan söz konusu. Pist değişikliği var. Kum pistin şu anda durumu da ıslak bir yağış durumu söz konusu Delaware Park Hipodromu'nun bulunduğu bölgede ve haliyle çim pist yarışları kuma alındı. Tabii çim pist yarışlarında kuma alınmasıyla beraber de çıkan atlar söz konusu oldu. Normalde hipodrom.com yorumlarında kum piste göre aslında yorumlarda bulunmuştum ama sonrasında tabii çıkan atlardan sonra hazır kuponlarda bir güncelleme yapıldı ve halihazırda sizlere aktaracağım program hipodrom.com'da da hem birinci altılı ganyan hem de ikinci altılı ganyan olarak da kupon halinde paylaşılmış durumda. Anlatacağım kupon eğer ki aklınıza yatarsa direkt hazır oyna seçeneğiyle birlikte hipodrom.com'dan da oynayabilirsiniz dostlar. Evet, 8 koşu var dedik Delaware Park programında ve günün ikinci koşusuyla beraber de yedili plase heyecanını yaşayacağız. Yedili plase heyecanında da 8 isim yarışa kayıtlıydı, deklareydi ama 2 numaralı Stance ve 7 numaralı Backwall Bandit isimleri yarışta start almayacak. Haliyle de 6 ismin birincilik mücadelesi olacak. Bu 6 isim arasında 4 numaralı Hop Toss ismi ve 5 numaralı El Papacito daha önce yarış tecrübesi bulunan isimlerken 1 numaralı Babel, 3 numaralı Lundi Lutz, 6 numaralı Painted Line ve 8 numaralı Tiz the Great isimleri de ilk kez bu yarışlarla beraber yarış yaşamına başlayacak olan isimler. Yedili plasenin de başlangıç ayağı olan bu koşuda sizlere 3 isim önereceğim ben ki onlar da şu anda AGF tablosunun 1. 2. ve 4. sırasında yer alan atlar. Ben 8 numaralı Tiz the Great ismiyle başlayacağım. Bir kere bir Tiz the Love temsilcisi.
Islak sahada kendisi de koştuğu dönemde oldukça başarılı performanslar sergilemiş olan bir aygırdı. Yavrularına da bu durumun fazlasıyla geçtiğini söyleyebilirim ve Tiz the Great'in de bugün Jaime Rodriguez gibi yine bu hipodromun en çok yarış kazanan iki binicisinden bir tanesi start alacak oluşu ve yapmış olduğu hazırlıklarında da tatminkar sonuçlar elde etmiş olması bu yarış öncesinde iddialı olacağını gösteriyor. 8 numaralı Tiz the Great mevcut pist koşullarını hesaba katarak sizlere favori hanesinde önereceğim isim. 3 numaralı Lundilut bir First Mondays temsilcisi. Esasen bakıldığında aygır çok bilinen bir isim değil, bir curling temsilcisi. Kum pist özelinde evet iyi bir performans sergilemesi beklenen bir isim ama çok rüştünü ispat edebilmiş ki kendi de koştuğu dönemde aslında çok etkili bir performansa imza atmış bir aygır değil, isim değildi. Aygırlık sürecinde de zaten muhtemelen ilk jenerasyon taylarını şu anda görüyoruz sahada. Bunlardan birisi Lundilut ama bu isme bakıldığında Jose Batista idaresinde yaptığı hazırlıklarını görüyoruz ki idmanda da aynı zamanda kendisinin aldığı ve yarışta da kendisine binecek olması artı değer katacaktır bu isme. 3 numaralı Lundilut özelinde. İyi hazırlıklarla geliyor bu koşuya. Eğer iyi start alır ön tarafa kendisini atabilirse ondan da iyi bir performans gelebilir ve ilk yarışını Laurel Park Hipodromu'nda, daha doğrusu iki yarışını Laurel Park Hipodromu'nda koşan ve ilk kez Delaware Park pistine adım atacak olan bir isim olan 4 numaralı Hope Tos ismi de burada yine iddialı bir performans sergilemesi beklenen bir isim. İyi start alır ön tarafa düşerse ilk kez start alacak olan rakiplerine göre bir yarış tecrübesi bulunduğu için, hatta iki yarış tecrübesi birden bulunduğu için 4 numaralı Hope Tos'tan da bu açıdan bir artı görebiliriz bu koşu özelinde. Ben 8, 3 ve 4 numaralı atların 7 plase oyunlar için fazlasıyla yeterli geldiği kanaatteyim ki birinci altılı ganyan programında da zaten bu 3 ismi sizlere tavsiye etmiştim. 8 numaralı Tiz the Great, 3 numaralı Lundilut ve 4 numaralı Hopetos diyorum günün ikinci koşusu için. Geldik günün üçüncü koşusuna, ikinci altılı ganyanın da başlangıç ayağı. Burada da yine bir pist değişikliği söz konusu. Yarış normal şartlarda 1670 metre mesafede çim pistte koşulacakken aynı şartlar altında kum pistte alınan bir yarış ve toplamda da 3-6 isim yarışta start almayacak ve 4 ismin birincilik mücadelesi olacak. Bu 4 isim arasında da main track only dediğimiz yarış kum piste dönerse koşma hakkı kazanacak olan ve yarışın da kum piste dönmesiyle birlikte de şansı fazlasıyla artan 3 numaralı Utopia Rose benim favori hanesine önereceğim isimdir. Muhtemelen 8 numaralı Appeal Factor ismi startla beraber ön tarafa düşüp liderliği almak isteyecektir. Bunun da peşine 3 numaralı Utopia Rose katılacaktır. Onların arkalarında da 4 numaralı She's Whiskey ve 6 numaralı Tiki Bar gidecektir. 8'in temposunda 3'ün de onu kovaladığı bir yarış senaryosunda 3 numaranın jokeyi Jaron Barbosa arkayı da kontrol ederek düzlüğe kadar, en azından düzlük dönülünceye kadar İyi idareli gidebilirse düzlükle beraber ondan bir bayrak yarışı gibi bayrağı devralıp arkadan gelen rakiplerine düzlükle de yeterli cevabı verebilir. Yarışın kum pistte alınmış olması şüphesiz 3 numaralı Utopia Rose isminin şansını fazlasıyla artırmış durumda. Bu koşu özelinde bir sabit ihtimalli ganyan ya da kombin oyunlarında bir at eklemek gerekiyorsa bu 3 numaralı Utopia Rose olabilir. Benim tavsiyem bu şekildedir. Rakip olarak tabii ki 4 numaralı She's Whiskey, yarış çim olsaydı daha iyi olurdu onun için. Ama kum pistte de güzel yarışları söz konusu. Ondan da yine iyi bir performans gelebilir. 6 numaralı Tiki Bar yine ona keza çim pist özelinde daha iyi bir performans sergileyen bir isim. Tabii ki Karakonti ve Morden Reddy çaprazlaması da söz konusu olduğu için çim pistte aslında daha iyi koşması beklenen bir isimdi. Ama çimden kuma dönünce ilgileri koşma kararı almışlar. Daha önce de Delaware Park'ta koşup ıslak sahada yapmış olduğu bir ikincilik söz konusu kum pistte. İlgileri de muhtemelen buna güvenerek bu sahada da iyi bir performans gelebilir diye düşünmüşler ve 6 numaralı Tiki Bar'ı koşma kararı almışlar. O da tabii ki şanslı ve 4 atın koştuğu bir yerde 3 at yazıp bir atı dışarıda bırakmak olmaz diyerek de son olarak 8 numaralı Appeal Factor'ı da bir çarpı attım. Hani önde çok müsaade ederler, kendi temposunu kurar, arkadaki atlar hiç artıramazlarsa 8 numaralı Appeal Factor'dan da bir belki beyaz bayrak yarışı gelebilir diye düşündüm ve bu isme de bir çarpı attım bu koşu üzerinde. 3 numaralı Utopia Rose özetlemek gerekirse benim oldukça ön planda şans vereceğim bir isim olacak. Ama 4, 6 ve 8'de dediğim gibi sırasıyla eğer beklenen performans gelmezse kendisinden devreye girmesi beklenen isimler bu koşu özelinde. Geldik günün 4. koşusuna, ikinci altılı ganyanında ikinci ayağını oluşturan bir koşu. 9 isim burada da yarışa kayıtlıydı ama 8 numaralı Five Clock Somewhere ismi yarışa start almayacak. Toplamda 8 isim birincilik mücadelesi verecek ki ben ikinci altılı ganyanın kaderini tayin edebilecek yarışlardan bir tanesi olarak görüyorum bu koşuyu. Gerçekten performansları çok tutarsız ve iyi performans göstermiş olan atlarda daha çok alt sınıflarda mücadele etmiş, orada rüştünü göstermiş olan bir isim. Grup çok denk birbirine, ön tarafa gidecek olan atlar var. Yarışın süratli gitme ihtimali söz konusu ki 4 numaralı Fitness gibi, 5 numaralı Esroh gibi, 9 numaralı Night Quest gibi ön tarafı isteyen atlar da var. Yarış erken bir tempo kazanabilir. Ben erken tempo kazanacak olan yarışta da sonlarda kuvvetli gelecek 4 ismi normal kuponlara önerdim ki bunların başında da 1 numaralı Tre Aris ismi geliyor. Ben yapmış olduğu performanslarla birlikte bu grubu fazlasıyla geçmeye aday diye düşünüyorum. Kağıt olarak bakıldığında bir Mendelssohn temsilcisi, kısak babası Limestep özellikle ıslak sahalarda çok başarılı performans sergilemesi beklenen bir kağıda sahip. Yarışın da bugün süratli gidecek oluşu 1 numaralı Tre Aris isminin şansını fazlasıyla arttırıyor ki Tampa Bay Downs Pistinden bizim özellikle bildiğimiz Semih Camacho'nun burada deklar olduğu bir isim, Tre Aris ismi. Ondan da yine iyi bir performans gelebilir bu koşu özelinde. Benim favori hanesi önereceğim isim bu olacak. 6 numaralı Aranciata ön gruba yakın konumlanıp etkili bir performans gösterdi. Son iki yarışının ardından birincilik serisine devam etmek için bu piste çıkacak. O da yine öndeki süratli yarıştan istifade edebilir. Özellikle rakibi 1 numaralı Treeri sprintinde eğer ki geç kalırsa 6 numaralı Aranciata Jaime Rodriguez idaresinde burada bu pistte etkili bir performans sergilemesi beklenen isimlerden birisi. Bir diğer 3 numaralı Irish Coco. Bu pistte aslında çok bir tecrübesi yok. Genellikle farklı hipodromlarda boy gösteren bir isim. İlk kez çıkacak bu pistte. Genellikle Penn National ve Philadelphia Parks gibi Amerika'nın o bölgesinde ağırlıklı olarak etkili koşan bir isim. Bugün şansını bu pistte deneyecek. Eğer pist konusunda bir sıkıntı yaşamazsa burada iddialı bir performans gelebilir. Gidişatın en azından yaradığı atlardan bir tanesi 3 numaralı Irish Coco ve 2 numaralı Atlantis Queen çok cazip konumuyla dikkat çeken bir isim. Daha önce ıslak pistte koştuğu yarışlarda herhangi bir varlık gösterememiş bu isimle alakalı ve genellikle kısa mesafelerde boy gösteren bir isim, bir Mito temsilcisi olduğu için. Ancak dikkatimi çeken bir detay var bu atla alakalı. Son 4 yarışında kapalı gözlük takısı denendikten sonra performansında yukarı yönlü bir ivmelenme söz konusu bu atın. Eğer ki uzun mesafe tecrübesi bu takı eksikliğinden kaynaklı kötüyse ve bu takıyla beraber ilk kez çıkacağı bu mesafede farklı bir performans gelirse en azından bizi yanıltmasın diye 2 numaralı Atlantis Queen ismine de bir çarpı atmakta fayda gördüm. Özellikle apranti indirimiyle birlikte çok uygun bir kiloda yarışacak. Bir de üzerine kapalı göz takısıyla beraber çıkışa geçen bir Atlantis Queen'i bugün uzun mesafede de görürsek bu yarışın sürprizini 2 numaralı Atlantis Queen ismi yapabilir. O yüzden bu ata da bugün için dikkat edilmesinde fayda görüyorum. 1, 6, 3 ve 2. Bu 4 isim yarış gidişatı ve son dönem performans noktasında benim özellikle diğer rakiplerinin önüne alacağım atlar. Ancak geniş kuponlarda öndeki ikiliyi, yani 9 numaralı Nightcast ve 4 numaralı Fitness ikilisinden herhangi birisi ön tarafta yalnız başına kalırsa onun tabii ki şansı artacağından bu iki ata da geniş kurgularda yazıp yarışı rahatlatmakta fayda var. Ama ben kısa geçmek istiyorum diyenler 1, 6, 3 ve 2 numaralı atlara bir çarpı atabilirler ki Night Quest'in %36 gibi çok ciddi bir AGF oranı almış. Yani bu pistte daha önce bir performansı bulunmayan bir isim. Ona keza mesafe noktasında bir tecrübesi yok. Yani hem mesafe noktasında bir tecrübesi yok hem de pisti çok tanımayan bir isim. O yüzden AGF'si birazcık fazla geldi bana. O yüzden ben 9 için birazcık tedbirliyim bu koşu özelinde. 1, 6, 3, 2 önde, 9 ve 4 sonra geliyor bende bu koşu özelinde.
Günün 5. koşusuna geldik. Yine bir pist değişikliği yaşanan bir koşu. İlk kez birincilik elde etmek adına piste çıkacak isimler. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1670 metre kum pistte start alacaklar. Burada da tabii ki çok fazla sayıda çıkan at var ve toplamda 6 isim yarışta start alacak. 7 isim yarışta start almayacak bu koşu özelinde. Burada da ben toplamda 5 isim tavsiye ettim. Ancak bir isim normal kuponları yalnız başına bıraktım. Kim bu isim? 4 numaralı Electioneering ismi olacak. Geçtiğimiz günlerde Delaware Park programında yine koşma durumu söz konusuydu bu atın. Hatta o gün çok cazip konumuyla ön plandaydı. Benim de yalnız başına bıraktığım bir isimdi Electioneering. Ancak o gün veteriner raporuna istinaden yarışta start almadı. Hatta son dakika kurgu değişikliğine gitmeme sebebiyet veren atlardan bir tanesiydi o gün için. Bugün de yine main track only, yani yarışın kuma dönmesiyle koşma hakkı kazanacak olan bir isimdi. Yarış kuma döndü ve koşma hakkı kazandı. İlk yarışına çok sert bir hipodromda, vitrin bir hipodromda start aldı. Etkisi bir performansı imza attı. O günkü yarışına bakıldığında takı eksikliği vardı ve ilgilileri de bu takı eksikliğine bugün için duyarsız kalmamışlar ve kapalı gözlü takısı ilavesiyle beraber start alacak bugünkü yarışında. Gruptaki genel manasıyla atlara bakıldığında eğer ki Electioneering o kaliteli kağıdını takıyla beraber farklılaştırabilirse bugün çok kolay bir galibiyete de imza atabilir. Ben Julio Hernandez ki Jaime Rodriguez'le birlikte bu hipodromun en çok yarış kazanan iki birincisinden de bir tanesi. Birinci noktasında da herhangi bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Bugün bu isimden çok etkili bir performans bekliyorum. 4 numaralı Electioneering benim normal kuponlar adına yalnız başına bırakılabilecek bir isim önerimdir bu koşu özelinde. Eğer ben yanına at yazmak istiyorum diyen olursa ya da işte ben altılı ganyan'a katılmayacağım, ben sabit ihtimal ya da diğer farklı bahis oyunlarına yöneleceğim diyenler olursa onlara da özellikle önereceğim 4 isim var arkasına ki ilk kez start alacak 1 numaralı Night Time Nap bunların başına geliyor. Kağıt olarak bir Violence temsilcisi. Yine ıslak sahada iyi bir performans göstermesi muhtemel atlardan bir tanesi. Antrenörüne bakıldığında Brittany Russell'ı görüyoruz ki Laurel Park merkezli çalışan bir antrenör ve özellikle o bölgede çok yoğun ki Delaware Park da zaten birbirine çok yakın olan bölgeler. O yüzden bu isimden de etkili bir performans gelebilir. Çok iyi ellerde hazırlanıyor. Kimin sahibi olduğuna bakacak olursak da Ripoll Ekürisi'nin sahibi olduğu bir isim ki mükemmel atları bugüne kadar koşmuş olan ve Amerika'da gerçekten atçılığa ciddi şekilde yatırım yapan ve her sene gözlü atlar sahaya indiren, iyi ellerde atlarını iyi ellere teslim eden bir ekürü, Ripoll Ekürisi. Onun ortaklığı olduğu bir isim Night Time Nap. Eğer 4 numaralı Electioneering ismi beklediğim performans gösteremezse burada 1 numaralı Night Time Nap ismi devreye girebilir. Bu ata bugün için özellikle dikkat edilmesinde fayda görüyorum. Sonrasında 8 numaralı Oxford Union. Yine onun da kum pist performansı fena değil. Union Rex temsilcileri esasen bakıldığında 1200-1400 bandında iyi koşan bir isim ama burada özellikle anne atıyla beraber mesafenin uzatıldığını görüyoruz. Ama 5 yaşına kadar gelip henüz daha kazanma başarısı gösterememiş bir isim olduğu için de tedbirli yaklaşmakta yine fayda var. Burada da yine çok ciddi bir AGF oranı görüyoruz. Hem 249 günlük bir aradan gelen bir isim, hem pist değişikliği yaşandı, hem Kazanma noktasında bugüne kadar sorun yaşamış bir ata bu AGF oranıyla güvenmek bana çok mantıklı gelmedi ve son olarak da ilk iki yarışında Finger Lakes programında koşan 603 gün gibi çok ciddi bir aradan gelecek olan 12 numaralı Choppa da burada yani yarışın mega bomba adayı gibi duruyor. 4 benim çok önde tuttuğum bir isim Electioneering. Rakibi de 1 bana göre. Yani diğer şöyle atlara bakıldığında 4 ve 1 arası geçmesi beklenen bir mücadele aslında bu koşu. Ama 4 çizgi 1, 8, 6, 12 benim sırasıyla sizlere bu koşu özelinde önereceğim sıralamadır. Ama dediğim gibi hani 4-1, 1-4 burada kombine de yapılabilir. Yani aralarında sıralı ikili bahis kombinesi de yapılabilir. Yani bu iki atın arasında normalde geçmesi gereken bir mücadele bu koşu. Evet, geldik günün 6. koşusuna. Saatlerimiz 22.10'u göstermeye başlayacak. Şartlı mücadele 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1100 metre mesafe kum pistte kozlarını paylaşacaklar. Bir sürat yarışı izleyeceğiz ve bu sürat yarışında da gruptan geçmiş yarış performanslarıyla sıyrılan ve bu hipodromda koştuğu tek yarışında da kazanma başarısı gösteren bir isim var. 2 numaralı Dean Delivers. Startı da 2. Birincisi Jaime Rodriguez ki kendisini çok yakından tanıyan, kantarmasını sevdiği bir binici. İyi start alacak. Tipik bir Cajun Breeze temsilcisi. Çok seri oluyor Cajun Breeze temsilcileri. Genellikle Miami bölgesi ki Aygır da Miami'de olduğu için Miami bölgesinde aslında ağırlıklı olarak yavrularını görüyoruz. Burada da karşımıza Laurel, düzeltiyorum, Delaware Park'ta çıktı. 2 numara Dean Delivers startla beraber liderliği almasını ve bunu da aynaya kadar korumasını beklediğim bir isim. Özetle kolay bir galibiyet bekliyorum ve aldığı AGF oranının hakkını da vermesi gerekiyor. 2 numaralı Dean Delivers benim sizlere hem sabit ihtimalli ganyan hem kombin oyunlarında hem de ikinci altı ganyan ve birinci altı ganyanda bank olarak önereceğim isimdir bu koşu özelinde 2 numaralı Dean Delivers. Evet, geldik günün 7. koşusuna. Günün bir başka çim pistte koşulması beklenirken kum pistte alınan mücadelesinde burada da yine çok ciddi sayıda at çıktı yarıştan. 8 isim start almayacak. 6 ismin birincilik mücadelesi oldu bu koşuda da. Burada da şöyle bir yarış gidişatına açıkçası baktığımızda 3 numaralı Magic Spin ve 4 numaralı Yahoo Omar isimleri startla beraber ön tarafa hamle yapmasını beklediğim iki isim. Ayağına serilik gösterebilecek iki isim. Bunları da 5 numaralı Just for the Money ve 12 numaralı Backside Buzz isimleri takip edecek. Burada ben favori hanesinde 9 numaralı Yahoo Omar ismini önereceğim. Son yarışındaki ikinciliği kadar bugün koşması halinde bu grubu geçmeye son derece aday bir isim. 3 numaralı Magic Spin eğer çok ısrar ederse liderliği ona bırakmasını ve düzlükle beraber de vites arttırıp ondan liderliği aldıktan sonra arkadan gelecek rakiplere düzlükte gerekli cevabı vermesini bekliyorum. Son yarışında yapmış olduğu ikincilik bu gruba bana göre fazlasıyla yeterli. O yüzden 9 numaralı Yahoo Omar yarışta benim net favorim olacak. Rakip olarak 3 numaralı Magic Spin zaman zaman bekleyerek de etkili koşan bir isim. Aslında net bir şekilde seri bir isim ya da liderliği kesinlikle alması gereken bir isim gibi lanse etmek de yanlış olur bu ismi. Çünkü bekleyerek de iyi koştu performansları söz konusu. O yüzden burada 3 numaralı Magic Spin, 8, 9 numaralı Yahoo Omar'ı mesafenin de 1100 olması ve arkadaki atların arttıramamasından dolayı Bir süratle beraber düzlükte yalnız başına kalırlarsa 3 numaralı Magic Spin de iddialı bir koşu gösterebilir ve 1 numaralı Vora muhtemelen yarış eğer erken sürat kazanır, yarış hakkı gibi koşulursa arkadan sprinter yönü en kuvvetli isim kendisi olduğu için muhtemelen 1 numaralı Vora'yı sonlardaki etkili sprintini izleyeceğiz. Esasında çim pistte daha iyi koşan bir isim. Çim pisti olsaydı bugün daha farklı şeyler de söyleyebilirdim bu atla alakalı. Ama 1 numaralı Vora erken bir sürat halinde kum pistte de iyi yarışları söz konusu olduğu için, kum çim çok fazla ayırt etmeyen bir isim olduğu için 1 numaralı Vora'dan da iyi bir performans bekleyebiliriz bu koşu özelinde. O yüzden ona da 3. sırayı verdim ve 9, 3 ve 1 numaralı atları normal kuponlar adına yeterli gördüğümü de söylemek isterim. Ama ben rahat yarış izlemek istiyorum diyenler, bütçesi elverişli olanlar 5 numaralı Just for the Money ve 12 numaralı Backside Buzz isimlerini yazarak bu yarışta sürpriz arama haklarını kullanabilirler ama 9, 3 ve 1 yarışta baskın olan atlar, bunu da eklemekte fayda var. 9, 3, 1 çizgi 5, 12 bu koşuda sizlere önereceğim sıralama. Dedikten sonra geldik günün kapanış ayağına. Saatlerimiz 23.14'ü gösterdiğinde günün 8. koşusuyla beraber Delaware Park'ta yarış programını tamamlayacağız. Burada da 8 isim yarışa kayıtlıydı ama 3 isim koşmayacak. 6 numaralı Tank Academy, 7 numaralı Melodia ve 8 numaralı Peace Fire isimleri yarışta start almayacak olan atlar. Haliyle de toplamda 5 ismin birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Nasıl bir gidişat olacak koşuya baktığımızda 3 numaralı I Am Getting There ve 5 numaralı Carol Girl isimleri startla beraber ön tarafa düşüp liderlik hamlesinde bulunması muhtemel atlar ki bunlardan 3 numaralı I Am Getting There 5'e göre daha iyi start çıkışına sahip olduğu için muhtemelen liderlik hamlesi kendisinden gelecektir ama yine de 5 numaralı Carol Girl ismi önde kaçan atı çok fazla müsait bırakmadan onu yakın markajında götürebilirse ki pistin durumundan dolayı da genelde jokeyler Amerika'da bu tarz durumlarda çok da arkada beklemek istemiyorlar. Ön grubu çok fazla kaçırmak istemiyorlar. O yüzden de burada önde 3 ile 5'in süratlendirdiği bir yarış senaryosu olursa arkadan 1 numaralı Salaga Dula ve 4 numaralı Viking Queen ikilisi, yani sprinter yönü kuvvetli olan iki ismin sonlardaki etkili düzlük sprintini izleyebiliriz. O yüzden burada ben iki atı tek at gibi değerlendiriyorum. 1 numaralı Salaga Dula ile 4 numaralı Viking Queen ikilisini başa yazıyorum. Bu yarışın normal senaryosu gereği şanslı olabilecek iki isim. Bir de arkadan gelecek atlardan ziyade önde bir isim avans alır devam eder ve diğer rakibi ona müsaade ederse de 3 numaralı I Am Getting There ismi son düzlüğe kadar sermayeli geldiği yarışında düzlükte arkadan gelen atların bir cevabını vererek net bir beyaz bayrak yarışıyla kazanan isim olabilir. O yüzden 3 numaralı I Am Getting There'de benim son ayakta sigorta olarak yazdığım bir isim oldu. 1-4, 4-1 ayrımsız ama 3 numara I Am Getting There'de yazarsak rahat bir yarış izleriz gibi duruyor Delaware Park'ta günün kapanış ayağı için.
Evet dostlar, Delaware Park'ta 8 koşulu bir yarış programı vardı ve dilim döndüğünce sizlere 7'li plase ayağıyla birlikte aldım ve 7 koşuyu dilim döndüğünce sizlere izah etmeye çalıştım. Bugün de yine bizle beraber olduğunuz için, bizi izlediğiniz için, bize desteklerinizi esirgemediğiniz için ki desteklemişken bir beğeni butonuna da basalım. Abone değilsek de abone de olalım aynı zamanda. Onu da yine yeri gelmişken eklemekte fayda var. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bugün de yine bir Padok Global yayını da geride bıraktık. Son programımız da pazar günü olacak. Pazar günü koşulacak olan yarış programını sizlere o gün değerlendirmeye çalışacağım elimden geldiğince. Bugün için oynayacağınız müşterek ve sabit ihtimalli bahislerde her birinize bol şanslar dileklerimi de iletiyorum. Yine akşam naçizane benim moderatörlüğümde Gökhan Ormancı yarın koşulacak olan Ankara yarış programında sizler için değerlendirecek. Yine akşam da eğer müsait olursanız Padok Global yayınımızda Ankara yarış programının değerlendirmeleri için de aramıza bekleriz sizleri de. Tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Oynayacağınız bahislerde de bol şanslar dileklerimi iletiyorum. Akşamki yayını gelecek olan yarışsever dostlarımız için de akşamki yayında görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın, bol şanslar.
Aynı tutkuyu paylaşan iki dost, Emre ve Karayel. Emre, Karayel'in üzerine titrer.
Geldim, geldim.
Kendi elleriyle besler.
Aferin, aferin.
En iyi antrenörlerle çalıştırır. En iyi jokeylerle yarıştırır. Karayel'in kıymetini en iyi Emre bilir. Emre gibi bir yarışseverin kıymetini de en iyi hipodrom.com bilir.
At yarışı tutkusu hipodrom.com'da yaşanır. Nokta.
At yarışı burada oynanır.